Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz üzere lila ve açık liladan, yani morun bir tonu ve liladan bir model göstereceğim inşallah. Bundan sonra biliyorsunuz geçenki videolarımda da söylemiştim. Her pazartesi, çarşamba ve cuma günleri akşam saat 21'de yani 9'da yeni videolar gelecek inşallah. Çünkü her gün video yapmaya gerçekten zaman yetmiyor, vakit olmuyor. O yüzden böyle bir karar aldım. Allah nasip ederse her pazartesi, çarşamba ve cuma günleri kanalımda yeni videolar yayında olacak akşam saat 21'de. Bu da bir hatırlatma olsun inşallah. Şimdi şöyle modelimi de göstereyim. Bugün şöyle bir model göstereceğim sizlere arkadaşlar. Birazcık yaptım ben. İplerimin renklerinin tonu da bu şekilde. Modelimiz 4 sıra arkadaşlar. Yani 4 emek. İlk önce alta bir zürafa yapıyoruz. Daha sonra dağ yapıyoruz. Dağın üstüne bir böyle kenarlardan kontör gibi gidiyoruz. Şuralarda gördüğünüz üzere bu şekilde. Videosunu istediğiniz modelleri de yoruma yazabilirsiniz. İstediğiniz modelleri eğer yapabileceğim bir şeyse mutlaka yapmaya çalışırım arkadaşlar. Bu kadar yeter. Şimdi hemen ikinci ipimi takıyorum iğneme. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuraya şimdi hemen şöyle 1 2 3 ve 4. 4 tane zürafa yapıyoruz. Daha sonra ipimi şöyle iğnemin önüne alıp en baştaki zürafaya bakın şuraya. Bir dakika netleyeceğim. Bakın şurayı şöyle alıp en baştakine atıp doluyorum. 2 dolayacağım arkadaşlar. Çünkü bu modelde başına 2 dolamak daha güzel oluyor. O yüzden 2 dolayacağım.
Bakın buraya geldim sona. Tekrardan aynı şey yapıyorum. Bunu farklı şekilde yapanlar da var. Sizin kolayınıza nasıl geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Hemen gitgide yani dağımızı azaltıyoruz. Bakın 2 kaldı. Tekrardan başa alıyorum. Ve sonuncu kalana kadar bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın bu şekilde. Şimdi bunu hemen dibindeki zürafaya batıyorum. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar 4 tane zürafa yapıp bir tane daha yapıyorum sizlere göstermek için. Dediğim gibi bunun her yerinde ikili doluyoruz arkadaşlar zürafalarımızı mutlaka. Çünkü modelimiz daha güzel duruyor. Şurayı bakın gerdirirken boşluk bırakmayacağız. Onu da unutmayın. Yoksa güzel durmaz. Şöyle. Yani biraz zor gibi görünse de zor değil. Sadece biraz sıralı bir model. Ve aşağıya iniyorum. Şimdi hemen üçüncü sıramı. Burada ben lila kullandım arkadaşlar. İplerimi de başta size gösterdim. Lila renk. Yani arada bir lila renk kullandım. Altlarda da morun bir açık rengini kullandım zaten. Şimdi bakın bu ipim buradaydı. Bunu şuraya, şu hemen yaptığım dağın oraya, aşağıya falan değil, buraya şöyle, yani buraya iniş yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Çok gerdirmiyorum da burayı. Şimdi hemen şuradan yanındaki zürafaya yine aynı şekilde 2 dolayarak, zürafalarımızı 2 dolayarak yapıyoruz. Bakın şimdi şu en baştakini arkadaşlar. Şöyle Buraya çıktım. Şimdi buradan bakın şu ilk başa iniyorum. Şöyle. Ve yine aynı şekilde yukarıya çıkıyorum. Bakın. Buradan da yine aynı şekilde buraya iniş yapacağız. Şimdilik ben şöyle, neyse burası böyle kalsın. Şuradan devam edip göstereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar son sıramızı yapıyoruz. Bakın model şöyle gayet de güzel bir model. Hani herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model. Ben şuralarda bakın üçlü yapmıştım. Beğenmedim arkadaşlar. O yüzden sizlere dörtlüsünü gösterdim. Bakın dörtlü daha güzel oldu. Şimdi daha da ortaya çıkacak zaten. Şimdi bu yaptığımız lilanın içine yine batıyoruz burada. İki dolayarak yine. Ve şimdi de şuradaki şu baştaki zürafaya batıyoruz. Bakın şöyle 3 tane buradan ip gerdirmiş olduk. Ve yine aynı şekilde şuralara zürafamızı yaparak yukarıya çıkıyoruz. Bakın şimdi buradan da şuraya iniyorum. Arkadaşlar yine aynı şekilde zürafalarımın içini doldurarak çıkıyorum. Evet, bu modelimiz de böyle arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradaki gibi oraya da çıkıp zürafaların içine batıp aşağıya iniyoruz. Yani şurada aşağıya batıyoruz, burada yükseliyor. Modelimiz bu şekilde. Şöyle yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum.